Kapanıp veya açılıyor şu şekilde. L E D hangisinde yanıyorsa o programda demektir. Pamuklularda beyazları yıkıyorlar. Sentetiklerde renkleri, narin ipekte kazak veya hırkaları yıkıyorlar. Ekstra bir sıkma isterlerse buraya alıyor. Mix karışık yıkama, beyaz renkli bir arada yıkayabilmeleri için. Bu on beş dakika ile otuz dakika arasında yıkama sağlar. Yorgan programı, perde programı. Bu da otomatik altmış derecede kısa bir programdır. bir buçuk saatlik program yıkama sağlar. Ee, şimdi burada deterjan gözleri var. Şuraya her zaman toz deterjan dökeceklerdir. Buraya sıvı ve yumuşatıcı deterjan, yani sıvı da dökebilir, yumuşatıcı da dökebilir ama genelde buraya yumuşatıcı koyuyorlar orta göze.
Yumuşatıcı.
Ee, buraya sıvı deterjan ekliyor. Hatta pardon, buraya sadece şey koyacak. Ee, yumuşatıcı koyacak. Buraya da sıvı deterjan koyacak. Ee, <clears throat> sıvı deterjanı ya da yumuşatıcıyı koyduğu zaman alabildiğini alır o. Hepsini birden almaz. Bilginiz olsun.
Anladım. Maksimum almış yani.
Aynen. Yani hani burada deterjan falan kalırsa, görürlerse hani hepsini niye almamış diye düşünmesinler diye söylüyorum bunu. Hepsini almaz zaten. Alabildiğini alır çamaşırın kirine göre. Ee, şimdi buradan açıp veya kapatabiliyorsun. Mesela iki şey oluyor, yumuşatıcı gözü. İkiyi buradan yumuşatıcı iptal edebilirsiniz buradan. Yumuşatıcı almaz makine. Ya da sıvı deterjanı iptal edersiniz. Makine sıvı deterjan almaz. Ya da ikisini de bir e, iptal edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şuradan tekrar geçelim. Sıcaklığı yine buradan otuz, yirmi, kırk, altmış şeklinde ayarlayabilirsiniz. Sıkma devrinde sekiz yüz, altı yüz, dört yüz devrinde ayarlayabiliyorsunuz. Bu ütü kolaylığı yaratmak içindir. Yani e, kırışık çıkmasını istemiyorsanız bu ütüyü kullanabilirsiniz. Ön yıkama isterseniz de şu ortadaki tuşa basıyorsunuz. Suda bekletme opsiyonu var. Buna bastığınız zaman da suda bekletir. Suda bekletme aldığınız zaman altmış yetmiş dakika program süresini ek olarak ekler. Bilginiz olsun. Burada da cihaz çamaşırı suda bekletir, kiri yumuşatır, yıkamaya ondan sonra geçer. Ee, şöyle yapalım bir. Başlatma tuşu da hemen alttadır. Buraya bastığınız zaman da başlar. Var mı sormak istediğim bir şey?
Başka yoktur zaten. Hepsi anlatıldı şu an.
Tamamdır.